Boşanma süreci hem anne baba için hem de çocuklar için zorlayıcı bir süreç olabiliyor. Eşler hem kendi kadın erkek rollerinden yaşadıkları zorlanmaları, hayal kırıklıklarını ve öfkeyle baş etmenin yöntemlerini ararken bir yandan da tabii ki ebeveyn oluşun getirdiği sürecin çocuk üzerindeki olası olumsuz etkisiyle de ilgilenmek durumunda kalabiliyorlar ve bu süreç onun için onları oldukça kaygılandırabiliyor. Her boşanma durumu tabii ki kendi içinde travmayı beraberinde getirmez. Ama sürecin yaşanma şekli bazen çocukların boşanma ile travmatik bir deneyim yaşamasına neden olabiliyor. Boşanma gibi bir sürece girileceği zaman ebeveynlerin ilk aklına gelen soru bu durumun çocuklara ne zaman ve ne şekilde söylenecek olduğu. Bazen bazı ebeveynler böyle zor bir durumu bir uzmanın açıklamasının daha olumlu olacağını düşünebiliyorlar haklı olarak. Hali hazırda destek aldıkları bir uzman olabilir bu veya okulun rehber öğretmeninden destek almayı talep edebilirler veya konuyla ilgili iyi çalıştıklarını bildikleri, referans aldıkları bir uzmana başvurup onun eşliğinde süreci açıklıyor olmayı tercih edebiliyorlar. Boşanma ama baktığımızda ailevi çok özel bir süreci içeren bir durum. Dolayısıyla çocukların da kendilerini en yakın hissettikleri, en çok güvendikleri, süreci bizzat yaşayan, dolayısıyla en iyi anlatabilecek olan ebeveynlerinin yanında bizzat onların ağzından durumu öğreniyor olmaları daha sağlıklıdır. Süreci ebeveynlerinin sahipleniyor olduğunu ve güçlü olduğunu görmek de zaten kendi içinde onlar için iyileştirici bir faktör olacaktır. Boşanma sıkıntılı ve zorlayıcı bir durum olabiliyor dedik. Sonuçta baktığımızda bir değişim ve alışılmış sistemin bozulmasını ve yeniden düzenlenmesini, yeniden yapılanmasını gerektiren bir süreç. Bir taraftan da dile geldikten sonra boşanma süreci sonuçlanana kadar uzun bir süreci barındırıyor kendi içinde. Ve biz istatistiksel olarak baktığımızda maalesef çok az ailede boşanmanın anlaşmalı bir şekilde sonlandığını ve ebeveynleri de süreci psikolojik anlamda zorlanmadan geçirebildiklerini görüyoruz. Genel tabloya baktığımızda boşanma sürecinde boşanma gündeme geldikten sonra bir belirsizlik dönemi yaşanabiliyor tüm aile içerisinde. Yani ne demek istiyorum? Kararın tam olarak henüz masaya yatırılmadığı, eşler arasında gidip gelen bir süreç olduğu, hatta bazen bazı durumlarda eşler arası ilişkide tehdit unsuru olarak kullanıldığı durumları sık yaşayabiliyoruz. Şöyle bakabiliriz, boşanma durumlarında belki dikkat edilebilecek en önemli nokta çocuklara durumun söylenmesi için ebeveynler arasındaki durumun iki taraf için de tam olarak netleşmesinin beklenmesidir diyebiliriz.
Çocuklar evin içerisindeki gerginliği her zaman hissederler. Yani ne olup ne bittiğini, hatta biz şöyle deriz, sünger gibi üzerlerine çekerler genel olarak. Bazen ebeveynler onların yanında biz hiç kavga etmiyoruz, bizim sorunlarımız var ama onlar hiçbir şey bilmiyor diye düşünüyor olsalar da bizim beden dilimizden, ses tonumuzdan, ikili arasındaki gerginlikten, mimiklerimizden, yani genel evin içindeki enerjiden bir şeylerin ters gittiğini çok rahat anlayabilirler. Belirsizlik de genel anlamda her ortamda her zaman anksiyeteyi beraberinde getirebilir. Böyle baktığımızda boşanma kararı alınan durumlarda ebeveynler olarak çocukların bu süreçten minimumda etkilenmesini istiyorsak ilk olarak bir kararı netleştiriyor olmak, karar sonrası süreci bir belirliyor olmak, evden kim ayrılıyor olacak, nasıl bir düzen olacak, çocuğun ebeveynlerini gördüğü zaman dilimi nasıl olacak gibi çocuklara açıkladığımızda onların aklına ilk gelebilecek olan soruların cevabını biliyor olmak ve netleştirdikten sonra söylemek daha sağlıklı olacaktır. Olabilecek, yani en makul senaryoyu düşünürsek aslında biten evliliğin karı koca evliliği olduğunu unutmayarak açıklamayı da çocuğun anne ve babası birlikte yapıyor olmak tercih edilendir. Bu açıklamada daha çok bu biten evliliğin nedenlerinden kaçınılarak, suçlayıcı bir tondan uzak durularak, süreci birinin üstüne atmayarak, sürecin ne olduğunun sade ve net bir dille açıklanıyor olması, bundan sonraki düzenin ne olacağının çocuğa açıklanıyor olması ve biten ilişkinin, az önce de söylediğim gibi bu vurgu özellikle küçük çocuklarda çok önemli, karı koca ilişkisi olduğunun üstünde durulması gerekiyor. Buradaki vurguyu yapma sebebimiz özellikle küçük çocuklarda şunu yaratmak: çocuğun annesi ve babası olmaya devam edileceğini küçük yaştaki çocukların, yani küçük yaş derken okul öncesi ve ilkokul dönemi çocuklarının biliyor olması. Çünkü bu dönemde çocuklar henüz baktığımızda somut düşünme becerisine sahip oldukları için, yani ne demek bu, soyut kavramları anlamlandırmakta zorluk yaşayabilecekleri için kafalarında boşanmayı annelik ve babalık görevlerinin de bitişi gibi algılayabilirler. Ya da daha küçük yaş grubunda okul öncesi dönemde evden ayrılan ebeveyni bir daha görmeyişe dair kaygı yaşayabilirler. Onun için buradaki vurguda yetişkinlerin kararı olduğu, birlikte alınan bir karar olduğu ve onların karı koca oluşlarının biteceğini vurguluyor olmak lazım. Bu açıklama süreci içerisinde anne ve babanın kullandığı kelimeler, Açıklarken duyguyu nasıl yaşıyor oldukları, nasıl yansıtıyor oldukları, sonrasında da çocuğa sürecin nasıl aktarılıyor olduğu, çocukların boşanmaya dair algısını da etkiler. Buna da baktığımızda özellikle de küçük yaşta yine somut bir dille ebeveynlerin anlaşamadıkları ve o nedenle ayrı bir evde yaşayacakları söylenebilir. Çocuk ya da ergen fark etmez istediği zaman diğer ebeveynine ulaşabileceğini bilmelidir. Bu mutlaka yine vurgulanması gereken bir şeydir. Yaş büyüdükçe aslında bu açıklama esnasında sorular artabilir ve bir taraftan çocuk boşanma haberi verildiğinde duygularını çok daha yoğun yaşayabilir. Böyle belki bir öfke nöbeti geçirebilir. Belki bir tarafa, bir ebeveyne yoğun bir duygulanım yaşayabilir. Bu gibi durumlar aklımızda tutularak bu haberi vereceğimiz yeri seçerken kendini rahat hissedeceği, istediği şekilde duygularını dışa vurabileceği bir ortamda açıklamayı yapmak daha uygun olabilir. Aslında yapılan araştırmalar genel olarak ergenlerin boşanma süreçleriyle başa çıkabildiklerini gösteriyor bize. Hali hazırda mesela yapılan bazı çalışmalarda 20 sene önce boşanmış ailelerin çocukları ile boşanmadan 20 sene sonra çocuklarla tekrar yapılan görüşmeler var mesela ve çocukların boşanma kararını genel olarak doğru bir karar olarak nitelendirdikleri görülüyor bu çalışmalarda. Yani aslında şu unutulmaması gereken bir şey buraya baktığımızda. Çocuk için içinde boşanma olsun olmasın veya boşanma haberi verilirken onlara veya sonrasındaki süreçte fark etmez, çocukların çatışmanın içerisine çekiliyor olması, çatışmayla birlikte yaşamaları olası boşanma senaryolarından çok daha zararlı olacaktır onların gelişimleri açısından. Ergenler soyut düşünme becerisine sahip oldukları için bu tarz durumlar yaşandığında boşanmanın nedenselliğini de daha çok sorgulamaya başlayabilirler. Ebeveynden birisinin eğer çok üzüldüğünü görürlerse bazen onun zayıf oluşuna dair bir kızgınlık da yaşayabilirler. Bazen de tam tersi diğer ebeveynin neden onu çok üzdüğüne dair bir duygudaşlık yaşayarak o tarafa dair bir kızgınlığa da dönüşebilir bu. Nedensellikleri de sorgulayabilecekleri için tabii kritik bir durum da var burada. Konuların içerisine daha çok girme veya ebeveynler tarafından da daha çok çekilme gibi riskler de yaşanabilir bu süreçte. Bunların yine yetişkin gündemi olarak kalmasına dikkat etmek, ergeni de onun için kendi istese bile sürece dahil etmemeye çalışmak iyi olacaktır bu süreçte.